Birazdan, birazdan.
Sayın Milli Eğitim Şube Müdürüm, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, Yalova Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzün
Kayışım koptu.
tiyatro kursu öğrencilerinin sunduğu çok güzel bir oyun izlediniz. Üstad Adalet Ağaoğlu'nun tek perdelik Evcilik Oyunu adlı oyunu hepimiz birlikte zevkle izledik. Ben öncelikle kurs öğretmenimiz Seda Kılıç hocamızı sahneye davet ediyorum. Aramızda bulunan Milli Eğitim Şube Müdürümüz Sayın Ziya Karatekin'i bütün oyuncularımız adına almak üzere, Seda hocamıza sunmak üzere hocamızı sahneye davet ediyorum.
Sing for me, a song of life's mirage. Sing for me, a tune of love's mirage. Time is change. Time.